İnsan sevilmediği yerde huzur bulur mu? Buluyormuş. Beni hep böyle sevme. Öyle güzel sevmiyorsun ki ihanetlerim bile ihanetten sayılmıyor. Ruhum yanında sağa sola yalpalamıyor. Beni pek iplemiyor ama senden hala korkuyor. Aramızda kalsın. Ruhum bir sürü yaşanmamış anı biriktiriyor. Ne işine yarayacaksa sakladığı yeri bile unutuyor. Ya da ben görünce üzülmeyeyim diye öyle yapıyor. Aslında dağınıklığı seviyor ama bana da kıyamıyor. Kötü, çirkin, ne varsa oraya buraya tıkıştırıyor. Görmeyeyim, bilmeyeyim istiyor. İşte böyle. Ruhum yaşanmamış anıların çetelesini tutuyor. Biraz da ondan geldim. Beni endişelendiriyor. Belki sana anlatır. Ne belkisi, kesin anlatır. Çenesi bir senin yanında düşüyor zaten. Aslında ruhum karanlık değil. Senin karanlığında kaybolmasın diye ışıkları ben kapattım. O bilmiyor. Nereden bilsin ki? Hiç söylemedim. Kendini karanlık sanıyor. Görünmez sanıyor. O sadece seni biliyor. Sesini biliyor. Ulan bu manyak o kadarıyla bile yetiniyor. Gör artık. Bil artık. Ruhum bu yaşananları gerçek sanıyor. Hala seni bir ihtimalsin sanıyor. Kabul etmiyor. Bu kader değil diyor. Kader nedir diyorum. Kader elinde olmayandır diyor. Kader alnında olmayandır. Yanında olmayandır. Senin olan ama seninle olmayandır diyor. Vallahi doğru söylüyor. Bir de eski kesiklerimde yeni yırtıklar açmasa onu her gün getirirdim sana. Yanında gülüyor, oynuyor da sonrasında çok huysuz. Düşün, ben bile ruhuma tahammül edemiyorum. Baktım olmuyor. Dayıyorum anasını. Dayıyorum tütünü. Dayıyorum şarabı. Sızdı, sızdı. Sızmadı. İşin yoksa bekle sabahı. İşte böyle sevdiğim. Kızmıyorsun değil mi sevdiğim deyince? Hani sen sevmiyorsun ya. En azından artık kovmuyorsun. Bu da bir şey. Aslında bir şey değil. Çok şey.
Sakın sen de seviyor olmayasın. Hani belki haberin yoktur. Dalgın bir anında sevmişsindir. Olur mu olur. Ama olursa da çok güzel olur be. Çok güzel olur. Hani belki sen de boş bulunup bir cinnet anında seversin. Ulan insan o kafayla cinayet bile işliyor. Sen mi sevmeyeceksin? Olur mu olur. Ama olursa da çok güzel olur be. Çok güzel olur. Beni sevmemeni seviyorum. Ama sevmeni de sevebilirim. Sevmeni de sevebilirim.